Ankara'da Sağlık Bakanlığı'na bağlı 112 motosiklet ambulans ekipleri yoğun trafik ve araç girişine kapalı alanlarda saniyelerle yarışarak vakalara hızla ulaşıp hayati ilk müdahaleyi gerçekleştiriyor. Özellikle dar sokaklar, parklar ve trafiğin yoğun olduğu bölgelerde etkin olan ekipler sıcak çarpması gibi mevsimsel vakalara da anında müdahale ediyor.
Vatandaşlarımıza sokakta oluşabilecek her türlü acil durumda ulaşarak bir ambulansın vermiş olduğu sağlık hizmetinin aynısını motosiklet ambulanslarımızla birlikte verebiliyoruz. Sabah saat 9'da başlıyoruz, akşam 9'a kadar motosiklet ambulansımızda Ankara'mızda görev yapıyoruz.
Ekipler Kızılay ve Ulus gibi yoğun bölgelerde 2 ila 4 dakikada, diğer alanlarda ise 6 ila 8 dakikada olay yerine ulaşarak hayat kurtarıyor. Sıcak çarpması geçiren 18 yaşındaki üniversite öğrencisi Demirkan Demir, ekiplerin hızlı müdahalesiyle sağlığına kavuştu.
112 motorize ekipleri geldi. Önce tansiyonumu ölçtüler, gerekli tahlilleri yaptılar. Ondan sonra sıvı takviyesini bulundular bana. Ben de birazcık düzeldim ondan sonra.